Ustam şurada şöyle kuzu kaburga var. Çekil. Şu an tam on üç dakika oldu pişeli. Yani tabii ki şeyi aldım, ateşi biraz aldım. Olduğu tarafta ateş yok. Yani ters çevirdim folyoları. Bakacağım, bir beş dakika daha dursun, alacağım. Vallahi iyi pişmiş ya. Ama şu biraz fazla pişmiş, bakacağım şimdi.
İyi pişmiş de. Al babam al. Dur dur. Heh. Gel. Arif Çangir'in ahırındayız. Şimdi size bakın. Burada nasıl ineklere göstereceğim kaldıkları yeri. Sonra iki gün sonra hani bana diyorlar ya işte yok her yer bok falan. Bakın size hayvancılık nasıl yapılıyor burada göstereceğim. Bu arada ben burada ne yapıyorum? Yem aldık. Arif Çangir'in yemini indirdik. Yaklaşık kaç çuval bilmiyorum. Üç tanesi benim. Şunlar koyunlar biliyorsunuz bebek yapacak. Dedi ki Arif işte süt yemi falan al dedi bana. Ki hani kuzular sütünü yapsın, sağ olsun bana gösteriyor burada. Yardımcı oluyor. Bakın şimdi bunlar ne biliyor musunuz şu? Bak benim ayağımda terlik. Buradaki gördüğünüz tezek. Bu hayvanlar bu yazın çıkacak değil mi Arif?
Aynen.
Ama oraya ben nasıl geleceğim? Boka batarım.
Bas basın gel sen.
Ha?
Bak şu bastığım yerlere bas. Hay aşağı.
Oh.
Şuraya. Atla buraya.
Arkadaşlar şu an bokun içine basıyor.
Atla buraya.
Atlayayım mı? Yüksek hızla.
Lan gel şuraya ya.
Dur. Dur dur bir dakika ayağım kayıyor. Dostlarım gördüğünüz gibi bokun içinde yürüyoruz. Kendisinde çizme var tabi. Bak inekler burada. Burada da kuzular, koyunlar.
Geç. Yavaş.
Allah!
Kayarsın bak.
Bok, boka, boka az kalsın gidiyorduk. Dostlar şimdi size küçük buzağı göstereceğim. Bak bunlar Arif Çangir'in koyunu. Ana kuzu var abi şurada. Lan ana alışmışlar.
O Muhammed'in.
Muhammed'in mi? Ne yapıyor Muhammed'in kuzusu burada? Şu benim kuzu değil miydi?
İşte kuzuydu. Yo yo o seninki kesildi.
Ha, bir dakika, Muhammed'in kuzusu ne arıyor burada?
Ya o annesi bizdeydi, doğurdu, damızlık verdiler, kestirme, kestirmediler.
Sana mı verdiler?
Ya hayır ya, kaldı işte, o da doğuracak önümüz sene. Bu sene doğurma, hayır.
Bu.
Bu sene değil.
Ha.
Bir dahaki sene.
Dostlar şimdi bakın ahırın yerini göstereceğim size. Bakın çok kuru mu değil. Bunu Arif seni rencide etmek için göstermiyorum. Niye gösteriyorum biliyor musun? Ben kötü tepki alıyorum abi. Yok ahırın pis, yok şöyle, yok böyle. Al Arif'in ahırını bok götürüyor arkadaşlar. Ay kardeşim.
Bak kaktırırız kendini.
Ana.
Burnunu kırdır.
Dostlarım bak bak. Süt emmeye çalışıyor. Gel gel. Ne güzel alıştırmışsınız. Bak bak. Bu doğmuştu. Biz buna Arif'le bokun içine doğum yapmıştı bu. Beraber çuvalla tabi. Bu o değil mi?
Aynen o.
Ama bunun rengi çok güzel olmuş Arif. Anam gel koş koş bak bak bak. Gel.
Ay çok güzel ya. Lan oğlum dur lan. Allah arkadan bize. Oy. Ya bunu görünce insanın buzağlası geliyor.
Bak e- elini soksana ağzına. Yok yok ısırmaz.
Isırmaz değil mi? Bak. Ana. Baba ne yapıyor bak. Süt zannediyor.
He.
Ay çok da güçlü sıkıyor ama ha. Gel bakalım gel. Bizi şu an annesi zannediyor değil mi?
He?
Annesi mi zannediyor?
<laughs> Hayır ya işte ona süt vereceksin sanıyor seni.
Ne zannediyor bu? Ha.
Hayır. Akşam bir de kaka bak acıttırırsın yanında.
Baba ne yapıyor? Aha. Abi ne güzel bir hayvan maşallah, çok güzel. Erkek mi bu?
Hı?
Erkek mi?
Ha, erkek.
Hayırlı olsun. Şimdi bu büyüyecek. Bu da işte dostlarım bu işin en zevkli kısmı. Anneye bak bak bak, sonra böyle bir güzel yavru veriyor. Bu yavru da buranın dönmesine yardımcı oluyor.
O değil. Şu ileride traktörün önünde.
Ha bak şu annesi o şu. Şimdi ben buraya üç tane yem aldım.
Ye.
Bunu şey tarif etti bana Arifcan, süt yemi.
O arpa. O arpa.
Ama niye süt yazıyor?
Ya o arpayı o çuvala doldururlar. Yani arpayı genelde başka çuvallara dolduramıyorlar.
E hani süt yemi hangisi?
Süt değil mi şu ilerideki köşedeki?
Şu mu? Tamam bizim orada bakarız. Bunun üçünü o tavsiye etti bana.
O mısır ortadaki.
O belli zaten mısır o. Bu arada bak üstüme salya yaptı.
Ye. Emiyor ya.
Hadi kardeşim ne yapıyorsak yapalım.
Hadi.
Yolumuz uzun, yükümüz mantar.
Şunları Ceyhan amcamın damına indireceğiz. Beş tanesini.
Tamam sen indirirsin onları bir koş.
Sen onları kaldırırsın bana, ben indiririm.
Cansın sen, can can.
Sen kasaya gir.
Oh.
He.
Bırak ha. Arif ben böyle bağırıyorum ya. Ha ha falan diye sizin hoşunuza gitmiyor değil mi bro? <laughs> Dostlarım geçen videoda böyle bağırmıştım. Adam mantar topluyor. Tabii ki bazı takipçilerimiz hoşuna gitmemiş. Belki biraz abartmış olabilirim. Bir de özür özür dilememi beklemişler.
Wow.
Adam bizim köyden alakası yok. Adam bize selam vermiyor. Ben adamı iki üç kere gördüm. Hani insan bir selam verir. Selam sabah yok. Hadi la hadi bas. İnek kardeş. Vay be şu köyün bok kokusuna var ya hastayım. La ha! Kadarı kıymet. Bakın yerlere. Bir kış günü. <laughs> Cansu. Size bu.
Hı?
Cansu.
Ceylan amca oğlum.
Ha Ceyhun abinin.
Para getiriyordu ben mi?
Ben yetiştim.
Şeye bak bir. Şu motoru diyor, şuna bak ya. Öyle içine koyun bir.
Dostum bu da Hanife abla. Arifcan'ın.
Ha.
Utandı mı Hanife abla? Vay Hanife abla. <laughs> Hanife abla beni seviyor mu? Bir şey soracağım. Beni seviyor mu?
Sevin oğlum sevin.
Peki köye geldim ya. Şimdi ben niye soruyorum bunu biliyor musun? Benim takipçiler geçen bir mantar olayı oldu. Bir adama ben ha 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 diye bağırdım.
Ha.
Yok dedi ki seni dedi bu köyde sevmezler, bu köyden de kovarlar falan dedi. Sen benim bu zamana kadar sana karşı hiçbir saygısızlığımı gördün mü?
Hayır.
Hiç. Peki eğlenceli bir insan değil miyim? Komik değil miyim?
Çok komiksin.
Ya gördünüz mü dostum? Hanife abla beni seviyor.
Çok komiksin, çok iyisin.
Arifcan annesi. Ya o biliyor ben ne olduğumu, kime ne yaptığımı.
Bak bir.
Hı.
Ana böyle perşembe perşembe.
Hadi hadi çuval indirek. Ya ne perişanı ya. Köy yerine ne e, şey düğündeki gibi mi çıkacaktın?
Yapma oğlum, yapma yapma.
Hanife abla şimdi tribe girdi arkadaşlar.
Of yapma.
Diyor ki beni perişan perişan çekti diyor. Köy yeri Hanife abla bura. Düğünde değiliz. Bak ben de perişanım o zaman. Bak üstüm yırtık. Dostlar bakın yırtık.
Oğlum ya yapma yapma.
Ha? Dostlarım şimdi toplam on dört koyunluk, ya on dört sayalım.
on üç değil mi?
on dört koyunluk bize yem nasıl yapılıyor? Tabi bu yem ayarı doğum yapacak koyun ve hani doğduktan sonraki aşaması da aynı mı olacak bu? Yoksa sadece doğumdaki, doğmadan önceki aşamam bu olmalı.
Yani. Havanın şartına göre değişir ya. Soğuk oldu mu mesela biraz daha arpa ezmesini biraz daha fazla veririz.
Anladım.
Süt yemini aynı versen yeter. Al.
Bıdık.
Alırsın onu burada.
Lan o çuvalı iyi açtın ha öyle. Ben daha bir kere açamadım o çuvalı öyle. Dostum o çuvalı açmak beni bir gıcık ediyor. Ben de yırtıyorum, makasla kesiyorum ama bak bu adamlar bu çuvalı böyle açıyor, sonra da kullanabiliyor. Ya koyunlar geliyor şimdi bro. Hem onlar da direkt veririz yemi değil mi bro? O ayardan. Şimdi bunu ben de az çok tahmin ediyorum ama hani ne kadar vermem gerektiği, keçileri saymıyoruz dostlar. Keçiler doğadan besliyor. Onlara yem vermeye gerek yok. Bu sade hamile koyun ve doğacak koyunlar için. Bir de Arif senden ricam, benim bir koyunlar var şişek. Onlara bir bak ya. Onlar olmazsa senin koçu bir iki gün katalım bunların içine. Çünkü hadi ayarla da koyunlar geliyor. Nasıl bir sesle çağırdım geldiler. Dostlar bir ses yaptım vallahi koyunlar yan aşağıda geldiler. Dur bir kap ondan mı koydum?
Bir.
Bu ne şimdi, süt yemi mi?
Süt yemi.
iki on üç.
on üç mü dedin? Bir, iki, üç.
Abi böyle yeme çalışacağız ya. O da mısır değil mi? Bakın şöyle tane mısır.
Böyle bunu bu şekilde elinle karacaksın.
Tamam. Hızlı yap ki koyunlar aç geliyor. altı aydır yem görmedi koyunlar. O da arpa ezmesi. Arpa. Sabah akşam değil mi bu?
Bu tek öğün.
Tek öğün tamam.
Dur dur daha dur.
Ha daha varmış.
İki buçuk.
Tamam. Ayar bu ha. Yetiyor diyorum bu.
Bundan da bir buçuk.
Abi bizim hayvanlar bir anda yem görünce şişme yapmasın.
Hatta ha tamam iyidir.
Dostlar şimdi hayvanlar tabii ki ara ara yem veriyorum. Şaka bir yana ama buğday veriyordum.
Dilin yapmaya başlamış.
Hangisi? Şu mu? Bu yakında bebek yapar değil mi? Ya ya. Huu! Bro peki şu hamile mi?
Ha, karına bakarsan hamile.
Değil mi? Bak bunlar şeyden gelen.
Hamile, o da hamile. O da hamile.
Ya ya.
O da hamile.
Şunlar da gelsin.
Bunların beşi de hamile.
Beşi de mi hamile?
Aha, beşi de doğuracak yani.
Üç, dört. Bir dakika hangisi var başka?
Gelin.
Şu mu? Ha. Ya bir de şişekler vardı oradalar. Ya! Huu! Bro sen bir yemi versene bunlara göre. Onlar dışarıda kalacak.
Beş tanesine gerek yok ya. Diğerleri de gelsin. Fazla olabilir orada şimdi.
Gel. Dostum bu arada o bizdeki keçi var ya, o Halep keçisi Arif Cangil'in. Onu eşleşmek için getirdik. Arif sence tahminime göre, tahmine göre hangisi daha çabuk doğum yapacak?
O doğar. O ilerideki.
Şu mu?
Aha, arabanın oradaki.
Ne zaman sence doğum yapar bro?
Bir aya doğar. Büyük.
Bir ay mı?
Aynen.
Ne bir ay ya?
otuz gün.
Vallahi mı? Ya otuz gün çok be bro.
E ne yapalım, üstüne çıkıp zıplayalım o zaman. <laughs>
Abi kocaman olmuş ya.
Ya bir ay olur, yirmi beş gün de olabilir, otuz beş gün de olabilir.
Dostlarım şimdi veremeyeceğiz yemi çünkü hepsi burada değil.
Hepsini ver, hepsini vermeyiz ya. Bunlara kadar.
Ya tamam Ozan döküver biraz. Gel gel. Yazık hayvanlar yem görsün bu. Ya ben yem veriyorum yine de. Ya ya ya. Şimdi bu yemi vereceğiz ya. Bunlar süt üretebilecek daha fazla. Yoncasını saman da vereceğiz. Bak ne güzel yiyorlar. Vay aslan vay. Yemi gördü tabii, gözleri döndü şu an. Dostum.
Onlara getirtirim ben de.
Ya. Woo! Ya ya. Son çoban Arif. Ya bırak verme, onlar yedi abi. Onlar böcek yiyor. Ay kediye bak bak. Dostum bu çok tatlı. Bu bizde kaldı şimdilik. Bu bıdık öyle yaramazlıklar yapıyor. Buralarda geziyor. Oyunlar oynuyor. Çok da şirin bir şey. Akşam benle uyudu bu. Soğuk havalarda içeri alıyoruz onu. Ya ya.
Şimdi bunlar dışarıda olan koyunlar. Bir de şey vardı. Ya Arif'im hiç ziyan etmeyek be. O, yem, o yemlere kaç para ödedik üç çuvalla?
bin iki yüz beş lira galiba.
bin iki yüz beş üç tane çuval.
Evet, dışarıda bazı ama bin iki yüz beşti.
Anladım. Dostlar bu arada bir şey öğrendim. Eğer ben toplu yem alırsam buraya kadar yem arabası geliyor. Ahıra istifleyebiliyoruz. Yani öyle bir avantaj olacak ama şu an değil. Bir ara toplu yem alacağım. Ya. Ya boş ver, onlar yayılsın. Bunlar dışarıda değildi. Aynen aynen. Çapoya bak, kuyruğu nasıl döndürüyor.
Ve o zaman da bunlar mesela meraya salıyorsun ya, başıboş.
He.
Yem falan verdim, onlar belli bir, her zaman aynı saatte gelirler buraya. Yem yemek için.
Vallahi mı sen çok biliyorsun. Ben bilmiyordum ya. Çok iyi bir bilgi verdin. Aslansın. Dostum burada da videoyu bitireceğim. Arif sağ ol brocum. Çok yardımcı oldun.
Teşekkür ederim.
kırk çuval da iyi taşıttın bize bugün.
Ya gülü seven dikenine katlanır.
Ama buzağı çok tatlıydı. Dostum bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çap o kadar güzel durmaya başladı ki. Ama videoda küçük duruyor. Bu köpek bak şu an tam benim gördüğüm ayar bu. Ama videoda küçük gösteriyor. Enteresan ha. Beni de videoda büyük gösteriyor bro. Uzun boylu gösteriyor. Ya ne yapayım bro, ziyan et. Ya bu tavuklar zaten akşama kadar yiyor arkadaşım.
Yumurta yapar onlar, yumurta.
Yok abi yapmasın ya. Bak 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 tavuk çıkmış yemi yiyor. Bak bak bak. Aha aha.
Tavuk pisliği de hayvan için iyi değil yalnız, söyleyeyim sana. Düş, düşük yaptırabilir hayvanı.
Harbiden mi? Tamam tavuk istemiyor ya. Üstünde geziyor sağda.
Bunlara bol verdi ya, baksana hala iyi.
Daha vermeyelim şimdi, şişme yapar falan.
Yapmaz da iyi yani bu şekilde.
Verelim o zaman bunu.
Yok yok hayır, onların hepsi.
Buzağı, inek falan işte sarmaya geldik. Şimdi inekler nerede bura?
Aşağıda.
Bak camın arkasından biri bakıyor.
O, hocamı da göster hayvanları.
Dostum şaka bir yana bu abi işte.
Gel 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 gel.
Koyunlarımızı elimizden almıştı. üç, dört, beş.
Nasıl yapılması lazım.
Dostum buzağı bunlar küçük.
Kardeşim benim üç aylık buzağı bundan iyi.
Hoş. Çıkar çıkar onlar. Hoş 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 hoş.
Kapıyı kapatıyoruz. Köpekler. Gel çıkalım.
Aa çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Al, al Eren şunu. Ben alayım, bırak sen çekilin ya.
Gel.
Gelin zarla.
La oğlum inek kaçtı lan. Dostlarım inekleri getirdik.
Hepsini dokunmadım oğlum bundan.
Ya bak buzağları.
Ayşe.
Çakal incikler gelin.
Ha, orası mı kalmış?
Geç geç. Şş, gel. Şş.
Çıkmasın hadi söyle. Ezmezler herhalde değil mi?
Yok ya güzel de yer bak, kocaman yer. Bro vallahi var ya beni acayip heves bastırdın Arif ha bu işe. Ama kuzu daha mantıklı bana göre. Dostlar burada Arifgil bunları, bu hayvanların bakımı zayıf. Onlar bakacak burada. Bu hayvanlar göreceksiniz bir iki ay sonra inşallah toparlayacak.
Gel.
Bak hayvanlar nasıl aç.
Hacı oğlum.
Bizimkiler yemiyor bak.
Aynen. Sizinkiler şu an şoka girdi. Bir an bir sürü kişi geldi. Şimdi Arif diyor ki bu dört aylık değil mi bro?
Aynen dört aylık.
Bunlar da beş aylık. Bak aradaki farka bak. Bu iki misli. Şunların küçüklüğüne bakın. Bak şuna. Videodan bilmiyorum görünüyor mu ama küçücükler dostlar. Bir yanına çeksene beni şöyle. Yanında durayım. Aradaki farka bakın şuna boya. Boyları da kısa.
Hı. Ve zayıf.
Ve şuna bakın dört aylık yani ne kadar sağlıklı maşallah.
Bak bu da altı aylık bunların diğerlerinin ikisi. O, o, o erkek, o diğeri dişi.
Şunlar mı altı aylık? Vallahi büyük duruyor ama. Vay kardeşim. Dostlar burada da videoyu bitireceğim. Daha sonra inşallah bir sürprizim olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.